Şu anda KAZANCI İnşaat Hayat Evlerindeyiz. Sitemiz Antalya'da yapılıyor olan Yeni Devlet Hastanesi 300 metre mesafededir. Sitemiz toplamda 8500 metrekare alan üzerine kurulu olup 3 bloktan oluşmaktadır. Sitemizde bir adet çocuk parkı, bir adet yetişkin parkı, bir basketbol sahası, bir çocuk yüzme havuzu ve yetişkin yüzme havuzu mevcuttur. Aynı zamanda sitede yaşayan insanların huzurlu bir zaman geçirebilmesi için 3 adet de kamelyamız mevcuttur. Hayat Evleri sitemiz 2+1 ve 3+1 olmak üzere iki çeşit daireden oluşmaktadır. 2+1 dairelerimiz 110 metrekare, 3+1 dairelerimiz 125 metrekaredir. Dairelerimizin tamamında kat kalorifer sistemi mevcuttur. Bütün dairelerimiz güney cepheli olup 2+1'lerimiz güneybatı ve güneydoğu olmak üzere iki opsiyonel olarak bulunmaktadır. Antalya'da inşaat sektöründe kendini kanıtlamış olan KAZANCI İnşaat, Kepez ilçesi ve Döşemealtı ilçesinde iki yeni projeyle yakında karşınızda olacaktır. Hepinizi KAZANCI Hayat Evlerine bekliyoruz. Son 9 daire size özel fiyatlarla.